Dediğim kimi önce bir sessiz durak.
Sesimi kapatmaya gerek yok değil mi? Yankı yapar mı?
Hayır, hayır, hayır. Tamam, hazır mıyız?
Hazırız.
Eyvallah. Merhabalar sevgili dostlar, güzel insanlar, bir yayınımızda daha sizlerle birlikteyiz. Ee, bugün bir ilke imza atıp YouTube üzerinden yayınımızı gerçekleştiriyoruz sevgili Tekin Hoca'yla. Dün reklamını da verdiğimiz gibi yayınımızın konusu Azerbaycan Şairleri serisinin ilki olan e, Bahtiyar Vahapzade ve Şehriyar, bu meşhur Heydar Baba'ya Selam şiirinin yazarı olan Şehriyar'la devam edeceğiz. Umut edirik ki yine güzel, bilgilendirici ve hoş sohbetlerle olacağı bir e, yayın olacak. Şu anda bizi izleyirsinizse, e, gerçi bütün gruplarda paylaştım. Eğer bir sıkıntı olmazsa yayınımız buradan gidecekti. Ama eğer bir sıkıntıyla da karşılaşırsak hemen yayını e, Facebook sayfama taşıyacağız. Yayına öncelikle animasyon e, olarak hazırladığım bir tanıtım videosuyla başlayacağız. Hadi bakalım hele. Aha, bu arada ekranın e, sol tarafındaki boşluğa chat yerleştirmişim. Ee, YouTube kanalımızın yanındaki e, chat yerine yazdığınız, e, chat bölmesine yazdığınız yerde hemen chat'e düşecekti. Bu arada e, şu anda beş kişi izliyor bizi. İzleyenler bir e, chat e, bölgesine bir selam, merhaba, nasılsınız falan filan. Yani bir burada olduklarını belirten bir ibare bırakırlarsa chatimizin de çalışıp çalışmadığını kontrol edeceğiz. Hadi bakalım. Öncelikle jeneriğimizle giriyoruz. Umut edirəm ki YouTube bir problem çıkarmaz. Hadi bakalım.
Mənim ana dilim, mənim üçün xas qoymuş özümə özümə. Mənim mənliyimin füsunkarlığı, danışan kəmalı, ağlıdır dilin.
Millətin varlığı, yurdun varlığı sənin varlığına bağlıdır dilim. Məni həm babamla, həm də nəvəmlə bağlayıb uzanan tarix tapısı. Səs bayrağımsan. Sənsiz adım haram, vətənim haram, ana südü kimi halalım dilim. Harda sən varsansa, orada mən varam. Ey mənim ulduzum, hilalım dilim. Daşlardan süzüldün sən zaman zaman. Gözəldir suların daşdan keçməsi. Yarandı dumduru damcılarından Bayatı çeşməsi, Dastan çeşməsi. Mənim ana dilim, möcüzəm, sehrim, çəpərlər dağıdar, qapılar qırar. Bəzən bircə kəlmə ən dərin fikrin üstünə nur salıb cilalandırar. Fərqini bilməyib ağdan qaranın, adam var bu dili yad sayar bugün. Dədəsi bu dildə cəbhə yaranın, özü özgə dildə bağlayar bugün. Hansını söyləyim? Mismi, dəmirmi? Yalnız öz səsiyle cingildəmirmi? Mis səsi bənzəməz dəmir səsinə. Onların dilidir onların səsi. Bənzəməz bülbülün təranəsinə. Qarğa qarıltısı, o pop nəğməsi. Nə yarpaq, nə külək, nə metal, nə quş səslənmir, oxumur özgə dilində. Bəs sənə nə düşüb ay dili yanmış, yad dildə ötürsən öz mənzilində. Namusdan bixəbər, vicdandan uzaq, vəzifə kürsüsü məramdır sənə. Vətənin dilini sevməyən nadan, vətənin çörəyi haramdır sənə. Mənim mənliyimin füsunkarlığı, danışan kəmalı, ağlıdır dilim. Vətənin varlığı, xalqın varlığı, sənin varlığına bağlıdır dilim.
Sən yarımın qasidisən, xəyalına çox yarım.
Mənim mənliyimin füsunkarlığı, danışan kəmalı, ağlıdır dilim.
Mən yarımın qasidisən, əylən sənə çay demişəm.
Vətənin varlığı, xalqın varlığı, sənin varlığın.
Əylən sənə çay demişəm. Xəyalını göndəribdir, bəs ki mənə vay demişəm.
Ağ gecələr yatmamışam, mən sənə lay lay demişəm. Sən yatalı mən gecələrə ulduzları say demişəm. Hər kəs sənə ulduz deyə, özüm sənə ay demişəm. Məndən sonra nə istəsən, şirindirsə zay demişəm. Hər gözəldən bir gül alıb sən gözələ tay demişəm. Sənin gün tək batmağını ay batana tay demişəm. İndi yaya qış deyirəm, sabiq qışa yay demişəm. Gəh toyuvu yada salıb, mən də bir nay nay demişəm. Sonra genə yasa batıb, ağları hay hay demişəm. Ömrə sürən mən qara gün, ah demişəm, vah demişəm.
Evet. Girişimizi yaptık. Tamam Tekin'im.
Evet, iyi akşamlar herkese. Ee, jenerikte sesi ben duyamadım pek fazla ama e,
Ya bir sıkıntı oldu ama nedir? Ben de du- şey yapmak istemedim. Müdahale etmek istemedim.
hı hı. Ha, ses var da herif geldi sadece. Yani ses var gene de.
Evet. Bizim normal sesimiz geliyor mu? Konuşma sesi geliyor mu arkadaşlar? Hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Geliyor herhalde Uzay, onda sıkıntı yok.
Zayıf gelir deyir. Ee, acaba niye? Acaba niye? Ee, E, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrardan. Biraz acemilik var. YouTube üzerinden yayını gerçekleştirmeye çalışırıq. Devam edeceğiz. Eğer burada bir başarılı olamazsak YouTube şeye, Facebook'tan devam edeceğiz artık mecburen. Ee, Tekin'im nasılsın görüşmeyeli?
Teşekkürler Uzay. Sen nasılsın?
Valla yoğun çaba içerisindeyiz. Dediğim gibi bu YouTube'a e, gelmeye çalıştık. Buradan daha çok kitleye hitap etmeydi amacımız ama galiba ses sorunu olur. Ne yaps
Ya olacak. Yavaş yavaş olacak tabii canım. Acemilik de var biraz.
Ha, ne yapsak acaba?
Ulaşacağız inşallah.
Aa, ne yapsak acaba, Facebook'a mı geçsek?
Ha, sen bilirsin Uzay. Geçebiliriz aslında. Problem olmaz. Şey, Facebook Facebook'a geçelim.
He.
Oradan kayıt yaparsın. YouTube'a ayrıca yüklersin gene. Bunu da silersin daha sonra da.
Ya burada chat olayı da ekrana yansıyır ya.
Aha.
İşte o yüzden eee, dedim.
Bak şu an sadece şeyde herhalde jenerikte problem oldu. Şu an ses geliyor. Sıkıntı olmaması lazım.
Arkadaşlar bizim sesimiz net geliyor mu? Bizim sesimiz net geliyorsa zaten jenerik artık geçti gitti.
Ha, problem yok. Ses geliyor. Telefondan ben şey yapıyorum da var ses. Sıkıntı yok.
He. Tamam o zaman. Ya bence buradan olmadı ya, biz şeye taşıyağın.
Geçelim oraya geçelim. Uzay, sıkıntı yok.
Oraya geçelim. Arkadaşlar burada başaramadık. Olabilir bir teknik aksaklık. Ee, yayını izlemek isteyenler yayını izlemek isteyenler e, Uzay Ceber Facebook sayfasından Uzay Ceber. Merak etmeyin, dünyalıyam yani, korkmayın eləməyin. Serbestçe gelebilirsiniz. Uzay Ceber Facebook sayfasından gelip daha rahat izleyebilirsiniz. Burada bazı teknik problemler oldu. Aslında burası çok güzel idi de. Burada bazı aksaklıklar, aşılması gereken aksaklıklar oldu. Olacak o kadar da da amatörük daha. Şimdi kısa bir ara, beş dakika çekmez. Facebook üzerinden yayını gerçekleştirecek. Tekrar baştan alacak. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Oldu Təkinim. Mən bu, e, sen e, bir yere kaybolma ha.
Ha, burada bekleyeyim ben seni.
Hə, sen burada bekle. Sen burada bekle, ben e, şey yapım. Hemen geçim.
Hemen intizarda bırakma beni.
Ha, yo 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 intizarda qoymaram. E.
<laughs>
Bura olmadı maalesef.
Sağlık olsun.
Amin. Sen burada dayan.